Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Call of Duty Ghost bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Berk'le bizi delmişlerdi.
Aynen.
Götümüz elendi.
Ama o bölüm çok güzeldi ya.
Abi en fazla o bölümde dayanmışızdır yani.
Aynen. Adamı çağırdım.
Yani. Dur Berk, ilk önce birbirimizi bulak. Bu sefer...
Ben seni buldum galiba.
Aa dur dur dur, ben helikopter almaya gidiyorum, dur. Berk sen kurmalık bulabildiğin kadar al. Nasıl kurmalık bulabiliyorsan.
Ha ha, kurma. Kurma, koş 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 koş.
Al Berk, Allah'ını seversen al onu.
Koşmuyor.
Almayan top.
Aldım ben. Aldım aldım.
İyi o zaman. Tamam.
Bir tane de şöyle füze atarlı.
Berk ya, burada arabalar var. Arabaların olduğu yerde duralım. Burası çok iyi yer.
Tamam, ben neresi olduğunu biliyorum. Ha tamam, seni gördüm.
Gel.
Dur geliyorum. Yanındayım şu anda. Şu köprü.
Ben şu salak şeyi çağırdım. Benim koruyucu meleğim o. Berk hadi çabuk oğlum.
Lan geldim.
Hı, hele şükür. Berk adamlarımızı koruyalım abi. Adamlar...
Ben öbür arabaya geçiyorum.
Sen öbür arabaya geç. Nerede lan adamları göremiyorum ben.
Bak adamın biri yerde yatıyor, öldü.
Kimin adamı lan?
Bizim değil düşman.
Ha iyi o zaman. Dur lan, ben yanlışlıkla tam nereye atladım. Uçtum lan ben. Anam deliyorlar beni. Aha Berk arkanızdan biri geliyor. Dur dur, yavşağı sessizce indireyim ben.
Gördüm gördüm.
Deldim.
İndirdim. Lan kim vuruyor?
Deldim ben. Oğlum benim canıma edildi.
Hüseyin senin alet yok.
Canıma ettiler.
Ha buradaymış.
Ne yapıyorsun lan?
Oha.
Manyak mısın nesin?
Alet patladı.
Adam yok abi ya.
Var. Bir tane gönderiyor. Öldü.
Hı, yavşak ağzına.
Hı. Hı. Kendime füze attım.
İçeride adam var. Aa yavşak indirdim. Aa Berk kutu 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 kutu.
Ne kutusu?
Oğlum bu kapıyı niye kapatıyorsunuz ya? Neymiş o hamam gibi.
Kafama düşüyor. Aa.
Makinelerin cihazı ısınıyor zaten.
Ama video çekiyoruz.
Aa pompalı çıktı. Benim adam da orada.
Açık tutun şöyle ya.
Dürbünlü.
Aha dürbünü var orada. Git sen al onu. Benim pompalım var. Ya da dur ben de alayım.
Bir tane daha var. Hüseyin. Koş.
Dur dur aldım ben.
Şuradan. Şuradan çık.
Geliyorum bekle.
Hüseyin buradan arabalara çıkabiliyormuşuz lan.
Ha.
Bak yukarıda. Gel buraya.
Abi şu kale gibi yerin içine mi girsek acaba? Ya da gel şuraya kayanın arkasına pusalım be.
Dur geliyorum.
Geleni gömelim. Sen arkayı o tarafı koru, ben de bu tarafı.
Ben yerde miyim?
Bilmem ki.
Bir bak, karşındayım. Ben o taraf.
Dur bakayım. Yok sen oturuyorsun şu an.
O değilim lan, ben şuyum.
Bakayım. Gözükmüyor.
Aha! Ulan sana bakacağım diye. Sen taraf. Oha, adam işlemiyor la.
Harbi ha.
Cephanemi bitirdi.
Ben adamları korur belki.
Adama...
Bizim adamlar ölmesin.
Benim adam nerede ki? Benim adam sizin orada.
He geri zekalı.
Beni korusana lan gerizekalı.
Yok ya pompalı almayacağım.
Sen kurmalı nereye kurayım?
Bilmem. Getir şuraya kur Berk.
Buraya. Sağ mı sola mı?
Benden tarafa, benim olduğum yere şu an. Bulunduğum konuma.
Ha.
Buraya. Tamam getir şuraya kur.
Koydum.
Olduğum yere koydun mu?
Hayır, dur. Sonra mı koyayım?
Olduğum yere koy. Heh. Şuraya biraz daha getir. Şöyle getir. Heh.
Böyle mi? Ben kurmalığı koruyorum.
Tamam. Sen kurmalı koru, ben de senin sağ tarafını koruyayım. Sen o tarafa bak, ben de sağa bakıyorum.
Aa, benim kurmalık vuruyor ama ben sadece bekleyeceğim burada, kurmalığı korusun. Bam. Ham. Ben de şöyle dürbünümü çıkartayım. Uzaktakileri.
Arkadan geldi yavşak.
Kim vuruyor lan? Ya pezevenk.
Ben mi? Aa. Oha, aa. Allah, baga gel baga. Öldürüyorlar Berk, Berk, Berk.
Geldim, geldim, geldim.
Delindim. Berk delindim.
Neredesin lan?
Geldiler.
Neredesin?
Orada kayanın arkasında.
Ha, gördüm.
Yerde yatıyorum.
Ya bir çık.
He tamam, bir şey olmamış.
Sen yerdesin ki. Silah. Ha.
Sen git silah al abi, ben burada kurmalıyım.
Ya yine mi dürbünlü?
Ben koruyorum kurmalıyı.
Otomatik alacağım. Ha.
Bakayım arkadan gelen yok, tamam.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hani?
Bak.
Ha yavşak kurmalıyı bozacak Berk.
Yakaladım.
Tamam.
Ben.
Ben şuraya kayanın tepesine çıktım, bekliyorum. Aa kurmalık gitti.
Kurmalık ısındı mı lan? Ne oluyor?
Kendiliğinden bozuldu kurmalık.
Bazen öyle oluyor. Lan ne oldu? Bu sefer tam gitti. Ben şuraya tutacağım.
Sen o tarafı tut, ben bu tarafı tutuyorum. Da.
Hey gidi sonuna.
Lan sus. Oğlum ne oluyor orada?
Ay köpek, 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 köpek.
Allah. Abi ben oyunda geliyorum, bekle, geliyorum bekle.
Hallettim, gerek yok.
Oyunda en sevmediğim şey köpek, biliyorsun değil mi ben?
Ha. Geliyor.
Geçen seferki olaydan sonra ömrüm boyunca köpek sevmeyeceğim.
Oha, köpeğe eşek çaktım, uçtu. Hüseyin arkada.
Aa geliyor.
Adama nasıl saldırıyor?
Gördüm. Şerefsiz. Berk git silah. Kurmalık varsa kurmalık Berk.
Hiçbir şey yok.
Lan kim sıkıyor?
Arkada.
Hah silah.
Kurmalık mı o? Yok, sniper.
Hayır dürbünlü. Aldım.
Sen git onu al. Berk gel lan, şu kalenin içine girelim.
Tamam. Hüseyin kurmalık.
Dur dur dur.
Ben kurmalığa koşuyorum.
Ben helikopter aldım kanka.
Ben kurmalığa koşuyorum.
Aha gel kalenin içine girelim.
Ya dur.
Ben girdim abi, tepesine çıkmaya deneyeceğim.
Eşya alacağım.
Tepesine çıkılmıyor. Oğlum sus bak, sus.
Ay ay ay. Öf kaçırdım. Geliyorum.
Gel buraya da şurada bekleyelim kapının önünde.
Kurmalık.
İki kişi arkaya, iki kişi öne alsın. Ben öne alıyorum abi, siz arkaya alırsınız.
Ay.
Abi otomatik lazım bana ya. Elimde sniper'la dolaşıyorum. Ben helikoptere geçtim abi.
Ha.
İstediğiniz yeri verin bana, indireyim herkesi.
Aha. Kalenin içine düştüm ben.
Dur dur geliyorum, helikopterdeyim şu an. Heliparktayım. Adam nerede?
Geldim. Nerede olduğunu ben de göremiyorum ki. Her yerdeler. Pezevenk önüne bak.
Abi adam nerede söyleyin bana.
Arkaya tutsanız da gerizekalı. Hüseyin sen adam vallahi gerizekalı. Arkaya tutmuyor.
Abi bu malo ya. Dur bir video kaç dakika olmuş? 8.
Ay ne oluyor? Ne oluyor lan ne oluyor?
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.